Wow, harika görünüyor. Mükemmel. Dur bir tane daha çıkartayım. Evet arkadaşlar, bakın Dubai çikolatası. Şimdi bakalım nasıl tadı var. Şöyle bir kıralım. İçi böyle arkadaşlar, bakın. Şimdi ben bunun tadına bakacağım. Övdükleri kadar varmış, gerçekten çok lezzetli. Dubai çikolatamızın malzemeleri şöyle: 150 gram tel kadayıf, 1 yemek kaşığı kadar tahin, 400 gram çikolata, yeşil çikolata, matcha çikolatası kullanıyorum. Ben isterseniz beyaz çikolata kullanabilirsiniz süslemek amaçlı arkadaşlar. İlk önce kadayıflarımızı şöyle güzel güzel kesiyorum ve tavada 1 yemek kaşığı tereyağla kavuruyorum. Çıtır çıtır olurken üzerine 1 yemek kaşığı kadar tahin, daha sonra tahinle birlikte fıstık ezmesi, 150 gram kadar fıstık ezmesini katıyoruz. Hepsini şöyle bir karıştırıyoruz. Tabi bunları katmadan önce tavamızın altını kapatıyoruz. Matcha çikolatamı benmari usulü erittikten sonra çikolata kabıma şöyle sadece desenler veriyorum. Mecbur değilsiniz. Ben biraz benzesin diye, Dubai çikolatasının şekline, şemali benzesin diye böyle yapmayı tercih ettim. Siz mecbur değilsiniz. İsterseniz beyaz çikolatayla da yapabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra dolapta 1-2 dakika bekletmeniz yeterli. Donması lazım. Sütlü çikolatamı da aynı şekilde benmari usulü erittikten sonra yeşil olan çikolatanın üzerine güzelce yayıyorum arkadaşlar. Bunu yaydıktan sonra da aynı şekilde dolapta en azından 3-5 dakika kadar bekletmeniz lazım. Sütlü çikolata da donması gerekiyor. Zaten bunun yapım aşamasında dolapta beklemesi falan gerekiyor. Donan çikolatanın üzerine yapmış olduğumuz iç harcı, kadayıflı harcı iyice güzelce yerleştiriyoruz. Yayıyoruz yani çikolatanın üzerine. Onu da biraz dolapta bir 2-3 dakika beklettikten sonra geri kalan sütlü çikolatamızı da kadayıfın üzerine yayıyoruz. Ve yaydıktan sonra da dolaba koyuyoruz. Dolapta en azından bir yarım saat kadar donduktan sonra tekrar ben erimiş olan yeşil matcha çikolatamla güzel bir desen verdim çikolatanın üzerine. Wow, harika görünüyor. Mükemmel. Dur bir tane daha çıkartayım.
Evet arkadaşlar, bakın Dubai çikolatası. Şimdi bakalım nasıl tadı var. Şöyle bir kıralım. İçi böyle arkadaşlar, bakın. Şimdi ben bunun tadına bakacağım. Övdükleri kadar varmış. Gerçekten çok lezzetli. Dışarıda bir sürü para verip almaya son. Bence evde yapılabilir. Neden olmasın? Çok güzel olmuş. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.